Sayın Bakanım, Sayın Valim, Sayın Milletvekillerim, Sayın Belediye Başkanım, çok değerli ilimiz protokolü, değerli il başkanlarım, güzide basın mensuplarımız, kıymetli hazırun. Hayvan Hastanemiz temel atma törenine hoş geldiniz, şeref verdiniz. Dünya standartlarında tamamen ihtiyaca yönelik olarak projelendirilmiş ki fakültemizin ilk spesifik olarak projelendirilmiş bina kompleksi olma özelliği de taşımaktadır. Bilindiği üzere veteriner hekimlik mesleği sağlık alanında faaliyet göstermektedir ve özellikle de son dönemde hayvanlardan insanlara bulaşabilen koronavirüs ki günümüzün sorunu, bunun gibi yüzlerce zoonoz hastalıkla mücadelede ilk ve en etkili basamak olduğunun net bir biçimde görülmesi nedeniyle önemi daha da iyi anlaşılmış bir meslektir. Bugün yerli ve milli aşıları geliştiren hocalarımızın Erciyes Üniversitesi'nden Profesör Doktor Aykut Özdarendeli, Selçuk Üniversitesi'nden Profesör Doktor Osman Erganiş ve yine İstanbul Üniversitesi'nden Profesör Doktor Mustafa Haköksüz hocamız, bilim kurulu üyesi aynı zamanda, birçoğunun veteriner hekim olması da aslında bu söylediklerimizin altını dolduran en önemli delildir. Dünyada da durum aşağı yukarı böyledir. Dolayısıyla bu mesleğe yapılan her yatırım gerçekte insanlığa yapılmış bir yatırımdır. Veteriner hekimlik insan sağlığıyla yakın ilişkilidir, iç içedir.
Sayın Bakanım, Sayın Valim, Sayın Milletvekillerim, Sayın Belediye Başkanım, Sayın Rektörüm, ilimiz protokolünün çok değerli üyeleri, değerli meslektaşlarım, kıymetli basın mensupları ve değerli konuklar. Afyon Kocatepe Üniversitesi Sağlık Uygulama ve Araştırma Merkezi, diğer ismiyle Kocatepe Hayvan Hastanesi temel atma törenine hoş geldiniz, şeref verdiniz. Sizleri şahsım ve üniversitem adına saygıyla selamlıyorum. Üniversitemizde veteriner eğitimi öncelikli çalışma alanlarımızdan birisidir. Senatomuz tarafından belirlenen 3 öncelikli alanlardan biri olarak tanımladık ve bu doğrultuda hem yatırımlarımızı hem programlarımızı gerçekleştiriyoruz. Üniversitemiz hayvan sağlığı ve hayvancılık alanında Veteriner Fakültesi, Veteriner Fakültesi Eğitim Araştırma Çiftliği, Veteriner Uygulama ve Araştırma Merkezi yani Hayvan Hastanesi, Bayat, Emirdağ ve Şuhut Meslek Yüksekokullarında laborant ve veteriner sağlık bölümü ile bölgesel ve ulusal kalkınmaya katkı sağlayan bir üniversitedir. Veteriner eğitiminde çeyrek asırlık bir tecrübeye sahip olan Afyon Kocatepe Üniversitesi, ilimiz başta olmak üzere bölgesine hayvancılık ve hayvan sağlığı alanında bilimsel desteğini artırarak devam ettirmektedir.
Sayın milletvekillerim, belediye başkanım, kıymetli rektörüm ve Afyonkarahisar'ımızın değerli protokol şahsiyetleri. Hepinizi ayrı ayrı selamlıyorum. Hepinize muhabbetle sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Bugün burada çok önemli bir temel atma törenine birlikteyiz. Biraz önce rektör hocamızın ve dekanımızın ifade ettiği şekliyle insan sağlığı ve insanın geleceğiyle ilgili zoo noktasında bakılan ve önemi dünyada son dönemlerde çok daha fazla ortaya çıkan bu tür faaliyetlerin ve bu tür hizmetlerin Afyonkarahisar'ımızda yapılmış olması, başlamış olması bizleri gerçekten çok, çok mutlu etmektedir. Bu projenin dışında yine sayın vekillerimizin ortak çalışmasıyla Büyükbaş Hayvan Barınağı ile ilgili bir temel atılmıştı. İnşallah önümüzdeki süreçte de Küçükbaş Hayvan Barınağı ile ilgili de bir çalışma var.
Sayın Bakanım, Sayın Valim, Sayın Milletvekillerimiz, Sayın Belediye Başkanım, çok değerli rektörlerim ve İlmiz Protokol'ün çok değerli müdürleri, ben de hepinizi saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. Bugün Cuma olması vesilesiyle tüm Müslüman aleminin ve sizlerin de Cumasını mübarek ediyorum inşallah. Cenab-ı Hak'tan hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Buradaki Afyonlu tabirle ağzı var dili yok dediğimiz varlıkların, Allah'ın bize birer emaneti olan varlıkların tedavisini, tanısının inşallah yapılmasında emeği geçen tüm hocalarımıza çok teşekkür ediyorum. Burada tabii hayvanlara yaptığımız bu tanı ve tedavi sonrasında insanlığa da bir şeyler kazandırmış olacağız. Çünkü neticede hayvanın üzerinden bize geçecek hastalıkları da önlemiş olacağız. Hocamızın söylediği gibi aşının da hakikaten bir veteriner bölümünden gelmiş olması da önemli bir şey. Şu önümüzdeki dönem için söylüyorum. Ben tekrar bu güzel eseri bizlere kazandıran başta Sayın Bakanımız ve vekillerimiz olmak üzere rektörümüze, tüm Cumhurbaşkanlığımızdaki elemanlarımıza ve burada bulunan tüm akademisyen, öğrenci ve öğrencilerimize çok teşekkür ediyorum. Bu temel atıldığımız hastanenin hayırlara vesile olmasını Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum efendim.
Sayın Bakanım, Sayın Valim, çok kıymetli milletvekillerim, değerli rektör hocalarımız, ilimizin çok saygıdeğer yöneticileri, değerli Afyonkarahisarlılar, sivil toplum temsilcileri, basınımızın kıymetli mensupları, üniversite camiamızın saygın hocaları. Bugün mübarek Cuma gününde hayırlı bir işe temel atıyoruz. Afyonkarahisar deyince aklımıza hemen gelen birkaç konuyu söylersek Afyon'un kaymağı, sucuğu. Kaymak da sucuk da gıda da çok önemli bir kısmı hayvansal ürünlerimiz. Bu hayvanlarımızın sağlıklı ve sıhhatli bir şekilde tedavi edilmeleri ve hayatiyetlerini sürdürmeleri yeni cinslerin, yeni ırkların, gelişmiş ırkların da geliştirilmesi gerekiyor. Veteriner fakültemiz bizim için kıymetli bir bölüm. Az önce rektör hocamın söylediği gibi Kocatepe Üniversitesi'nin 3 temel direğinden birisi. Mezun ettiği veteriner hekimlerin kalitesi çok daha artar. Bunun sonucu olarak da hem ilimizin hem ülkemizin hayvan varlığının daha iyi noktalara taşınmasına katkı sağlar.
Sayın milletvekillerim, rektörlerimiz, değerli belediye başkanım, çok değerli akademisyen arkadaşlar ve kıymetli hemşerilerimiz. Öncelikle hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Bugün yine çok anlamlı bir yatırımın temel atma töreninde birlikteyiz. Hepinizin bildiği gibi Afyonkarahisar'ın en büyük markası Afyonkarahisar Kocatepe Üniversitesi'dir. Sağlık ve Veteriner Fakültemizin çalışmaları da yakından takip edilmekte. Bugün bu açacağımız temelle birlikte 7400 metrekare olan bu yeni merkezle birlikte hayvan sağlığı açısından bölgenin en önemli merkezi olacak. Yine bu yıl ilan ettiğimiz ve tüm diğer illere de örnek olan Sevgi Yılı çerçevesinde bu hayvan hastanesinin bugün olmasından da ayrıca anlamlı buluyorum, önemli buluyorum ve Sayın Vekilimizin dediği gibi soğuk nedeniyle kısa kesiyor. Herkese saygılar sunuyorum. Sağ olun.
Saygıdeğer valim, çok değerli milletvekillerim, belediye başkanımız, tabi burada rektörlerimiz var, iki rektörümüz var, dekanlarım, hocalarım, sevgili hemşehrilerim, hepinizi böyle mübarek cuma gününde hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Allah'ın rahmeti, bereketi hepinizin üzerinize olsun efendim. Hakikaten çok arzu ettiğimiz bir tesisti. Çünkü Kocatepe Üniversitemiz gerçekten marka bir üniversite ve o kadar büyüdü ki taşarak yeni bir üniversite doğurdu. Tabii veteriner fakültemiz de buradaki temel fakültelerden birisi. Sebebi şu, biliyorsunuz Afyonkarahisar sucuğun Özellikle lokumun, mermerin başkenti, lezzetin başkenti. Dolayısıyla burada hayvancılık, ziraat çok önemli. Bu bakımdan burada böyle bütün bölgeye, sadece Afyonkarahisar'a değil, bütün bu civarımızdaki illere hizmet edecek böyle bir tesisin inşa edilmesi fevkalade önemliydi. Burada emeği geçen bütün milletvekillerimize ve tabii başta valimiz ve rektörümüze, dekanımıza gönülden teşekkür ediyorum. Gerçekten çok önemliydi. Ayrıca ben burada Sayın Naci Ağbal'a teşekkür ediyorum buradan. Çünkü şu anda Merkez Bankası Başkanı ama daha önce stratejiyle alakalı bir daire başkanıydı. Dolayısıyla onun da büyük katkısı oldu. Bu tesis 19 milyona mal olacak. Hakikaten bunu ne zaman bitirebilirsin?
Onurla yaptık.
2011 yıl sonunda bitirebilir misin?
Ben devletçiyim. Devlet erkanının lafını yere düşürecek bir adam değilim. Siz ne zaman bitmesini istiyorsanız o zaman bitiririz.
Yani biz aslında
Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allah'ım şu anda temelini atacak olduğumuz bu hayvan hastanemizi başta Afyon'umuza ve ülkemize hayırlı ve mübarek eyle ya Rabbi. Memleketimizin dört bir tarafında böyle güzel müesseseleri yapmayı, yaşatmayı, memleketimize her daim katkı sunmayı bizlere
Hocam şöyle alabilirim. Nereye çıkalım artık? Hadi arkaya dönün.